Balkabağının faydaları arasında en etkili olan içeriğinde yer alan beta karotendir. Beta karoten en etkili antioksidan kaynağıdır. Bol lifli bir meyve olmasının yanı sıra bol miktarda kalsiyum, sodyum, fosfor, potasyum ve demir bulundurur. Balkabağının faydaları doymuş ve kolesterol yağ içeriği yoktur. Kanserden vücudu korur. Kilo vermeyi kolaylaştıran balkabağı oldukça düşük kaloriye sahiptir. Vücudu kalp rahatsızlıklarından koruyan balkabağı kalp hastalarına da şifa kaynağıdır. Mineral ve lif açısından oldukça zengin bir besindir. Hastalıklara karşı koruyucu olan balkabağı bağışıklık sisteminin güçlenmesine destek verir. A vitamini açısından zengin olan balkabağı akciğer ve ağız kanserinden korur. Gözlerin daha sağlıklı olmasını sağlar. Kolesterolün düzenlenmesini sağlar. Kan basıncının düzenlenmesinde yardımcıdır. Yaşlanmaya karşı cildin korunmasına destek verir. Damarların etrafında toplanan kolesterolü engeller. Enfeksiyonlara karşı kalkan oluşturur. Yüksek tansiyonu önlemeye yardımcıdır. Prostat şikayetlerine iyi gelir. Sinirsel ve depresif rahatsızlıkları azaltıcı etkiye sahip.